Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Çarşı Merkez'in tam göbeğinde ön cepheli, güney cepheli, ekstra havuzu olan 1+1 sıfır masrafsız bir dairenin tanıtımını yapmak için geldik arkadaşlar. Dairemizin satış rakamı 895.000 TL. Ufak bir pazarlık payımız vardır. Şimdi sizlerle beraber daireyi gezelim, görelim. Evet arkadaşlar, tekrardan dairemize hoş geldiniz. Şimdi dairemize giriş yaptığımız zaman direkt karşı tarafımızda bir yatak odası mevcut. Önce bir yatak odasına bakalım. Dairemiz zaten direkt ön cephedir, yol cephelidir, bir de güney cephelidir. Didim'de güney cepheli evler genelde güneş gören, ferah, açık olan evlerdir arkadaşlar. Şimdi genelde 1+1 evlerimiz burada Didim'de şu an yeni sıfır yapılanlar genelde 40 metrekare, 42 metrekare o civarda netleri var. Buna şu anda balkonuyla beraber rahat 55-60 metrekare kullanım alanı mevcut bu evde. Zaten boyası, badanası her şey yapılmış. İsterseniz ekstradan siz tabii ki de tasarım yapabilirsiniz. Şimdi bu odamız yaklaşık 12-13 metrekare civarında. Yatağı buraya koyduğunuz zaman dolabı karşıya koyuyorsunuz. Rahat bir kullanım alanı mevcut. Bir adet balkonumuz var. Balkonumuza isterseniz şuradan bir bakalım. Yatak odasından da çıkışımız var. Salondan da çıkışımız var. Yani çok küçük bir balkon değil. Bir masa atıldığı zaman burada rahatlıkla oturulabilir. Evimizin ışıkları yanıyor bu arada. Buradan isterseniz ben hiç girmeyeyim. Buradan bir banyoya bakalım. Duşakabinimiz mevcut. Klozetlerin de durumu gayet iyi. Yani evde çok büyük bir masraf yok arkadaşlar. Keyfi masraf var. Keyfi yapmak isterseniz keyfi değiştirebileceğiniz çok şey var. Bu fayansları hiç oynatmadan üstüne parke döşemesi de yapabilirsiniz. Ama fayansların durumu da gayet iyi durumda. Zaten binamız 12-13 yaşında. Havuzumuz da dediğimiz gibi Haziran'ın sonunda açılıyor. Mutfak alanı burada bir ek yapmışlar. Bu ek çok iyi olmuş. Normalde mutfak alanı burada buzdolabı bitirmişler. Burada küçük bir alanı varmış. Bu eki buraya yapmış olmaları gayet güzel olmuş. Kullanışlı olmuş. Mutfakta herhangi bir masraf yok şu anda. Dolap kapaklarının içi olsun, dolap kapaklarının kendisi olsun. Gayet iyi durumda. Yani ekstra bir masraf yapabileceğiniz bir şey yok. 895.000 TL'den ufak bir pazarlığımız Salon alanımız da yaklaşık hemen hemen 25 metrekare civarında var arkadaşlar. Daireyi gördünüz. Gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Havuzlu Didim'in çarşısında, merkeze buradan yürüyerek gidebileceğiniz mesafede. Bu önümüzdeki yolun hemen ilerisinde, yani bir dakika mesafemizde BİM, A101, Batı Tıp Hastanesi, bunlar mevcut. Hemen ön tarafımızdan da şehir içi otobüs alabileceğiniz 895 bin liraya 1+1 daire imkanı sunuyoruz. Hem de havuzlu arkadaşlar. Gerçekten şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalı beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.